Dost mutfağımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz e, tavuklu salata yapacağım. Bütün sebzelerimi ben güzel bir şekilde yıkayacağım, soyacağım ve doğrayacağım. Evet, tavamızın içerisine bir çay bardağı zeytinyağımızı alıyoruz. Evet, içerisine ince doğradığımız tavuk göğüslerini alıyoruz. Bir çay kaşığı tuz ilavesi yapıyor. Bunu soteliyoruz. Evet. Göbek marul kullandım. Yani göbek dediysem hani marulun iç kısmını kullandım. Daha kıtır oluyor. Şöyle kasemin içerisine alıyorum. İstediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Bir adet doğranmış soğan. Bir tutam maydanoz. Bir tutam taze nane. Bir adet salatalık. üç adet doğranmış domates orta boy. Bir adet de rendelenmiş havuç. Evet, sosunu yapıyoruz. Bir tatlı kaşığı isot, bir tatlı kaşığı karabiber, iki yemek kaşığına yakın da nar ekşisi boşaltıyoruz şöyle iki yemek kaşığı kadar. Bir adet de sıkılmış limon. iki yemek kaşığından biraz fazla ketçap döküyoruz. Yani iki üç kaşık kullanabilirsiniz. Şöyle bunu güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Şöyle salatamızın üzerine gezdiriyoruz. Güzel bir şekilde harmanlıyoruz. Şöyle tuzumuzu da serpelim. Tuzu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz.
Salatamızı güzel bir şekilde karıştırdık. Servis tabağımıza alıyoruz. Evet, salatamız hazır. Tavuklarımızı salatamızın üzerine alıyoruz. Bu şekilde. Tavuğu pişirince böyle çok aşırı kurutmayın. Filetodur. Yani tavuk göğsü. Tavamızın içerisindeki zeytinyağını da tavuğumuzun üzerine istediğiniz miktarda gezdirebilirsiniz. Bu tarif aslında diyet tarifi de olur. Yani böyle diyet yapanlar için de güzel olur. Hem doyurucu bu şekilde kaşıkla yenen bir salata tarifidir. Şöyle mis gibi bir salata oluyor. Sayfama destek olursanız çok memnun olurum. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun inşallah hepiniz.